Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Çok fazla ekran önünde olduğumuzu bildiğim için bu dönemde videoları azalttım. Daha çok ses kaydı yapmıştım. Şimdi tekrar video çekmeye dönmeye çalışıyorum ama biraz zor oluyor. Onun için de bu denemeleri yaparken o arada da sizlerle bir şeyler paylaşayım istedim. Yıllardır öğrencilerle yaptığım çalışmalarda ilk yazmaya başlayan, yani yazıya girişi birlikte yaptığımız insanlarla aldığım bazı notlar var. Ve ben o notları sizlerle böyle parti parti paylaşmak istiyorum. Belki bir faydası olur, sizin yazınıza da faydalı olur diye. Hem de bir yandan ben de video çekmeye tekrar alışırım. İlk bugün konuşmak istediğim şey yazının bir süreç olduğunu tekrar tekrar vurgularım ben derslerde. Bunu neden vurgularım? Çünkü heyecanlıyız, hemen yazmaya başlamak istiyoruz. Ama yazmak bir süreçtir ve mutlaka taslaklarla yapılır. Ve taslak çalışmak bizim çok sevdiğimiz bir şey değil. Çok da alışık olduğumuz bir şey değil. Nasıl bir kitabı açıp okuyorsak ve çok iyi görünüyorsa o okuduklarımız, hemen onun kadar iyi yazmak istiyoruz. O yüzden de taslak çalışmıyoruz. Taslak düşünmüyoruz bile. Yazacağım, bitecek. Ama o yazacağım benim istediğim gibi çıkmayınca ben hayal kırıklığına uğruyorum ve vazgeçebiliyorum. Şimdi burada notlarım var. Onlara da bakayım. Unutmayayım çünkü bir şeyi. Neden taslak çalışmalısınız? İlk yazdığınızda, yani bir yazıyı yazmak istediğinizde 3 kimliğiniz oluşuyor. Birisi sizin anlatıcı kimliğiniz. O biriken o hikayeyi, o heyecanı hemen kağıda aktarmak istiyor. İkinci kimliğiniz yazar kimliğiniz. O süslemek istiyor, betimlemek istiyor, dili güzelleştirmek istiyor. Üçüncüsü de editör kimliğiniz. Şimdi bu üçü aynı anda masaya oturamaz derim. Hiç, yani bunu da tekrar tekrar söylerim. En az 3 taslak düşünün. İlk taslağınız anlatıcınız için, ikincisi yazarınız için, üçüncüsü de editörünüz için diye düşünün. Bu da en asgaride ihtiyacınız olan. Oturup hikaye yazmaya başladığınızda ilk taslağınız anlatıcı kimliğinizin taslağıdır. Açıklama verir. Not düşer gibi hızlı hızlı hikayeyi özetleyerek geçer. Hızla bir sahneyi kağıda döker. Süslemez. Ve fazla açıklama yapar. Mesela anlatıcınız taslağında Ayşen çok duygusallaşmıştı ya da çok duygulanmıştı Diyebilir. Mehmet'in içinde fırtınalar kopuyordu diyebilir. Ya da çok öfkelenmişti diyebilir. Veya burası eski kocası Nazım'ın eviydi diyebilir. Cesur ve güzel vardı. İki kardeş ekrana bakarlar. Bu durumda avukat olan babamızı aramalıyız derler. İşte bu anlatıcınız. Bunlar hata değil. Bunları hata olarak görüp hayal kırıklığına uğramamanız için ikinci taslağı yazacaksınız. Ve o ikinci taslakta yazar girip diyecek ki bunu nasıl veririm? Ben kadının öfkeli olduğunu nasıl anlatırım? Hangi eylemle, hangi betimleme, hangi tasvirle ben bunu güzel veririm der. Onun için unutmayın, yazmak bir süreçtir. İlk taslağınız anlatıcınıza aittir. Onun bıraktığı notlarla ikinci taslakta yazarınız çalışabilecek. O yüzden mutsuz olmayın. Taslaklarla çalışmayı öğrenin. Her yazar taslaklarla çalışır. Benimle bu videoda olduğunuz için, beni dinlediğiniz için ve tekrar video çekmem için bana destek olduğunuz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Focus, focus, focus. Focus on me.